Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan karara göre Kurban Bayramı'nda köprü, otoyol ve toplu ulaşım hizmetleri ücretsiz hizmet verecek.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala her yıl olduğu gibi bu yılda devletin işletmesi altında olan köprü ve otoyollarla toplu ulaşım hizmetleri ücretsiz olarak kullanılacak. Resmi gazetede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan karara göre beş Haziran Perşembe günü saat sıfır sıfırdan başlayarak dokuz Haziran iki bin yirmi beş Pazartesi günü saat yirmi dörde kadar yap işlet devlet projeleri hariç olmak üzere Karayolları Genel Müdürlüğü sorumluluğundaki otoyol ve on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ile Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ücretsiz olacak. Bunun yanında altı Haziran iki bin yirmi beş Cuma günü saat sıfır sıfırdan başlayarak dokuz Haziran iki bin yirmi beş Pazartesi günü saat yirmi dörde kadar Başkentray, Marmaray, İzban, Sirkeci Kazlıçeşme Raylı Sistem Hattı, Gayrettepe İstanbul Havalimanı, Arnavutköy metro hattı seferleriyle belediyeler ve bunların kurdukları birlik, müessese ve işletmelerce yürütülen toplu taşıma hizmetleri ücretsiz olarak çalışacak.